Papa, Vatikan'ın devlet başkanı ve tüm dünyadaki Katoliklerin ruhani lideridir. Vatikan'ın teokratik bir devlet yapısı var. Genel veya yerel seçim yapılmıyor. İşte Papa on dördüncü Leo ülkemize geldi, ayinler düzenledi, uzun sayılabilecek bir misafirlikten sonra ülkemizden ayrıldı. Bu geliş, düzenlenen ayinler, verilen mesajlar tartışma konusu oldu, olmaya devam ediyor. Acaba tarihte neler oldu? Cumhuriyet henüz ilan edilmemiş, harf devrimi gerçekleşmemişti. Vatikan'ın Dersaadet, İstanbul, Papa'nın mektubunu Cumhuriyet'in ilanından yaklaşık bir ay önce, yani yirmi iki Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte Gazi Mustafa Kemal'e getirmek istediğini bildirdi. O dönemde Latin harflerine henüz geçilmediği için Papa'nın temsilcisinin mektubu Osmanlıca olarak yazıldı. Gazi Mustafa Kemal, Papa'nın ziyaret isteğini kabul etmedi. Papa'nın yazdığı mektup ve verilen cevap halen Cumhurbaşkanlığı arşivinde bulunuyor. Sert bir karşılık. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e bin dokuz yüz otuz beş yılında Papa'dan yine görüşme önerisi geldi. Mektup İstanbul Valiliği aracılığıyla Dışişleri Bakanlığı'na ulaştırıldı. Bu mektuba Atatürk'ün emriyle verilen cevapta şöyle denildi. Malumu devletleri olduğu üzere papalık hükümeti bizce tanınmış değildir ve bu devletin herhangi memuruna mümessil sıfatı izafe edilmesi tarafımızdan tensip edilmemiştir. Rahip M. Angelo Giuseppe Roncalli'nin saygıdeğer bir misafir olarak muamele görünmesi ve kendisine hiçbir resmi sıfat tanınmaması hattı hareketimizin esasını teşkil eder. Kaldı ki bu rahibin İstanbul valisini ziyaret etmesi, Türk Katoliklerinden bahsetmesi ve onlar namına idare-i kelam eder gözükmesi hükümetimizce hiçbir veçiyle tecviz olunamaz. Bu cihetleri İstanbul valisine tavzih ve ihtar. Halaçoğlu ne diyor? Türk Tarih Kurumu eski başkanı, eski milletvekili, Kutlu Parti Genel Başkanı Profesör Doktor Yusuf Halaçoğlu bize şöyle anlattı. Şimdi Osmanlıca belge var. Cumhuriyet'in ilanından bir ay önce İstanbul'da Papa temsilciliği var. Şimdi de var. Vatikan ve Papa'nın temsilcisi, Papa'nın Atatürk'e yazdığı mektubu vermek istiyor. Onun için Hariciye Vekaletine Dışişleri Bakanlığı'na başvuruyor. O tarihte İngilizler İstanbul'dan ayrılmak üzere. Papa'nın yazdığı mektubu vermek için Dışişleri Bakanlığı'ndan izin isteniyor. Vatikan temsilcisi Atatürk'e mektup sunmak istiyor. O mektubun içeriğini maalesef Cumhurbaşkanlığı arşivinde olduğu için bilemiyorum. İkinci belge bin dokuz yüz otuz beş yılına, yani Atatürk'ün Cumhurbaşkanı ve yaşadığı döneme ait. İşte orada da Vatikan temsilcisi adına görüşme girişiminde bulunuyorlar. Verilen cevapta ise biz Vatikan diye bir devlet tanımıyoruz.
Tanımadığımız devletin papasının Türkiye'ye gelmesi ve İznik'te ayin yapması mümkün değil. Bu mektup onu açık ve net olarak gösteriyor. Menderes döneminde tanındı. Demokrat Parti döneminde Adnan Menderes'in başbakanlığı dönemine kadar Vatikan'ı devlet olarak tanımıyoruz. Ancak Menderes döneminde tanıyoruz. Sürecin özeti Vatikan Menderes döneminde kabul edildi. İznik bölgesinden Vatikan asla vazgeçmiyor. Daha önce askerle ele geçirilmek istenilen İznik'in şimdi farklı yöntemlerle ele geçirilmek istendiğini öne süren Halaçoğlu şunları anlattı. Şimdi silahlı güç olarak değil, içten fethetmek istiyorlar. Orada ev kiliseler var. Türkiye'de bir kilise mensubu şunu açıklıyor. Pandemiden sonraki dönemde vaftiz için gelen Türk gençlerinin sayısı üç kat arttı. Siz dört yüz kilise açıyorsunuz. Trabzon'un Maçka ilçesindeki Sümela Manastırı'nı orada cemaat olmadığı halde ibadet ettiriyorsunuz. dört yüz kiliseyi devlet bütçesinden yaptırıyorsunuz, restorasyonunu yaptırıyorsunuz. Tabii bakılması, restorasyonu başka bir şey ama ibadet için açmak ayrı bir şeydir. Peki Viyana'da, Atina'da, Selanik'teki camiler açılıyor mu? Bizim ülkemizde kiliselerin çanlarını açık açık çaldırıyoruz. Buna Türkiye'de hoşgörüyle bakıyoruz. İnsanlar ibadetlerini yapsın ama peki niye Avrupa'daki camilerde ezan minareden okunamıyor? Bu duruma hoşgörüyle bakamıyorum. Peygamberimizin Medine'de karşılanışı. Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye giderken ilahiyle karşılandığını anlatan Halaçoğlu tepkisini şu sözlerle anlattı. Şu hoşgörüyle karşılanacak bir şey mi Allah aşkına? Peygamberimiz Medine'ye girerken karşılandığı ilahiyle Papa'yı siz nasıl karşılarsınız? Allah aşkına ya yapmayın. Bunu söylemek zorundayız. Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde peygamber olarak karşılanıyor. Ne diyor? Ey bizden seçilen elçi, yüce bir davetle geldin sen bu şehre, şeref verdin ey sevgili, hoş geldin.